Beni ben yapan sevgili Kadıköy örgütüm. Merhaba. Hepiniz beni tanıyorsunuz. Ben Dinç Çoban. CHP Gençlik Kollarından yetişmiş, bu örgüte yaklaşık 35 yıl emek vermiş bir kardeşinizim. Siyasetin meslek olduğu, görevlerin geçinme aracı görüldüğü bir ortamda alnımın teriyle ve bileğimin hakkıyla işimi yapanlardanım birçoğunuz gibi. Siyaseti ve mesleğimi asla birbirine karıştırmadım ve asla karıştırmayacağım. Siyasi hayatım ve profesyonel yaşantımda tek önceliğim partim ve partimin değerleri oldu. Bir de örgütlü mücadele. Maalesef Türkiye'de bir sürede değerler üzerinden siyaset yapmak yerine kısa vadeli kazanımlar üzerinden siyaset yapılması tercih edilir oldu. Siyaset kısır bir döngüye girdi. Bu durumun bizi getirdiği yer ortada. Oysa artık zaman yeni bir siyaset dili kurma ve hatta yeni bir siyaset yapma dönemi. Bunu da eskinin aynı isimleriyle yapmak zor. CHP'yi siyasi kariyer planlaması olarak görenlerle yapmak daha da zor. İşte tam da bu nedenlerle bu dönem profesyonel yaşantımı sonlandırıp göreve talip olmaya karar verdim. Çünkü biliyorum ki örgütü öncelemeyen siyasetin başarılı olabilme şansı yok. Dedim ya, yaklaşık 35 yıldır Kadıköy İlçe Örgütü'ndeyim. Bu örgütün sesini duyuramamasının acısını hepiniz gibi ben de çektim. İsteklerimizi, taleplerimizi duyuramamanın ne demek olduğunu hepiniz gibi ben de biliyorum. Ama bu durumu kabul etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Niye kabul ediyoruz arkadaşlar? Niye bu durumu kabul edenlerle yol yürümeye çalışıyoruz, devam ediyoruz hala? Tam da bu nedenle ilçe başkanlığı görevine talip oldum. Ben her şeyden önce Cumhuriyet Halk Partiliyim. Her şeyden önce CHP Kadıköy İlçe Örgütü'ndenim. Ve benim en temel önceliğim Kadıköy İlçe Örgütü. Kadıköy İlçe Örgütü'nün talepleri, istekleri ve benim en temel önceliğim Kadıköy İlçe Örgütü'nün sesi. Ben bu sesin duyurulmamasını kabul etmiyorum. Ve bugüne kadar örgütün sesini yüksek sesle dillendirmeyenlere de en az sizin kadar kızgınım. Sizlere bu sesi duyuracağımın sözünü veriyorum. O, şu, bu değil, asıl olan örgüttür. CHP ilçe başkanı kişilere dayanarak ya da güvenerek değil, örgütüne yaslanarak güçlü olabilir. Bu ilçede söz sahibi olması gereken tek kurum örgüttür ve örgüt olacaktır. Gelin hep beraber bu anlayışı etkin kılalım. Biz Kadıköy İlçe Örgütüyüz ve bu yükselen ses bizim sesimiz diyelim. Ve söz veriyorum, benim ilçe başkanlığımda o, şu, bu demeden örgütün yükselen sesi ne diyorsa onun mücadelesini vereceğim. Çünkü ben bir şey olmak için değil, hep birlikte Kadıköy'de çok şey başarmak için bu yola çıktım. Ve son sözüm şu olsun dostlarım. Benim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve onun kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten başka hiç kimseye biatım yoktur. Gelin bu yolu birlikte yürüyelim.